Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. on beş Temmuz iki bin on altı, Türk milletinin demokrasisine, milli iradesine ve anayasal düzenine kasteden karanlık bir gece. Aynı zamanda bu değerleri can pahasına savunan milyonların yazdığı bir destanın adıdır. Fethullahçı terör örgütü yürüttüğü bu hain darbe teşebbüsü sadece bir hükümete değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerlerine, tarihsel hafızasına ve geleceğine yönelik sistemli bir işgalin girişimidir. Bu karanlık teşebbüs, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı liderliği ve çağrısıyla sokaklara dökülen milletimizin iman, irade ve cesareti karşısında akamete uğramıştır. Halkımız söz milletindir diyerek tanklara, uçaklara, silahlara karşı göğsünü siper etmiştir. Demokrasinin ve milli birliğin bedelini canıyla ödemeye hazır olduğunu tüm dünyaya ilan etmiştir. on beş Temmuz, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir kırılma noktası değil, milletin iradesine yeniden sahip çıkmasının bir dönüm noktasıdır. on beş Temmuz'un bize bıraktığı en büyük miras, bir milletin inançla ve kararlılıkla nasıl ayakta kalabileceğini, hangi karanlık planların bertaraf edilebileceğini tarih önünde bir kez daha kanıtlamış olmasıdır. Bu mirası diri tutmak, şehitlerimizin emanetine sahip çıkmak ve demokrasimizi daha da güçlendirmek hepimizin müşterek ve tarihi sorumluluğudur. Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi olarak biz de bu tarihi sorumluluğun bilincindeyiz. Eğitim sadece bilgi aktarmak değil, aynı zamanda tarih bilincini geliştirmek, milli değerlerine sahip çıkmak ve demokrasiyi içtenlikle bağlı bireyler yetiştirmektir.
Genç nesillere aktardığımız bu bilinç aynı zamanda Türk dünyasının ortak hafızasını da besleyecek, sadece Türkiye'nin değil, tüm kardeş coğrafyaların geleceğine katkı sunacaktır. Bilimin ve düşüncenin yol göstericiliğinde demokrasiye ve millet iradesine saygılı, bağımsız, onurlu bir toplumun inşasına katkı sunmak en temel vazifemizdir. Bu vesileyle on beş Temmuz gecesi vatan ve milletin istiklali uğruna hayatlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, kahraman gazilerimize sağlık ve huzur, şükran sunuyorum. Aziz milletimizin demokrasiye olan bağlılığının sarsılmazlığını saygıyla selamlıyorum.